الذين إذا أصابت
Antakyalı emekli askeri hakim avukat İnayet Taş geçirdiği beyin kanaması sonucu hayatını kaybetti. altmış dört yaşında hayata gözlerini yuman Taş için meslektaşları tarafından Hatay Adliyesi önünde resmi tören düzenlendi.
Merhum mutevaffa İnayet abimizin ruhuna lillahi teala'l Fatiha. Allah rahmet eylesin.
Törene Hatay Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Tekne, Hatay Baro Başkanı Ekrem Dönmez, hakimler, avukatlar, aile yakınlarıyla basın mensupları katıldı.
Mekanı cennet olsun. Hukuk camiamızın başı sağ olsun.
Hatay Baro Başkanı Ekrem Dönmez burada bir konuşma yaptı, Taş'a rahmet diledi.
Bu süreç içerisinde inanın kimi zaman birbirimizi özler hale geliyoruz. Kimi zaman bir selamımız birbirimizin gözüne çalındığında bir selamımız bile birçok söz için yeterli oluyor. Göz değdiğinde birçok şeyi ifade ediyor. Ama işte gün geliyor ki bugün vedalaşmak zorunda kalıyoruz. Bir daha o selamı tekrar gözümüzün değmeyeceği bir aşamaya da ermiş oluyoruz.
Törende Kur'an-ı Kerim tilaveti eşliğinde dualar edildi. Dualar ardından cenaze aracına konulan Taş son yolculuğuna uğurlandı.